Herkese selam. Don't Starve Together videosuyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzda ne yapacağız? Don't Starve oyuncularının yapmış olduğu hatalara ve bu hataların doğrularından sizlere bahsedeceğim. Daha çok oyuna yeni başlayan arkadaşlara hitap edeceğimi söylemeliyim. Şimdi buraya madde madde yazdım, bakalım olduğu kadar anlatmaya başlayalım fazla uzatmadan. Şimdi arkadaşlar ilk hatamız. Şimdi bir yeni başlayan bir Don't Starve oyuncusu haritaya girdiği zaman ilk kafasında olan şey direkt yerleşmek. Direkt böyle bir hemen bir ev yapayım bir iki günde. Hemen kendimi bir işte güvence altına alayım vesaire. Bu, bu tarz düşüncelere kapılıyorlar. Bu tamamen yanlış bir düşünce arkadaşlar. Oyuna ilk başladığınız zaman sizin göreviniz aha da bu gördüğünüz haritayı açacaksınız. Keşfedeceksiniz. Yani açabildiğin kadar. En azından bir beş gün hiç durmadan haritayı böyle keşfedeceksin. Neyi var, işte ne var ne yok göreceksin. İşte base oluşturmak için gerekli malzemeleri toparlayacaksın. Ondan sonra yerleşeceksin. Yani ilk etapta düşünceniz işte direkt base kurmak olmasın. İlk etapta haritayı açmak olsun. Ha bir gün aralığı önermemi isterseniz arkadaşlar, yani durumunuza göre değişir ama en azından en az bir beş gün haritayı açın. beş ila onuncu gün aralarında base'inizi kurabilirsiniz. Bu ilk hatamızdı. Bunu düzelttik inşallah. Evet arkadaşlar, videoyu kısa bölüyorum ama e, ne diyeceğimi tahmin etmişsinizdir. Eğer kanalıma abone olmadıysanız lütfen abone olun derim.
Bu ilk hatamızdı. Bunu düzelttik inşallah.
E, videoyu da beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. İkinci hatamız meşale kullanmamak. Yani bu ne demek şimdi, ne demek istiyorsun meşale kullanmamak derken? Şu şekilde öncelikle şimdi meşale diye bir şey var değil mi oyunda? Meşale diye bir şey var. Bu dursun abi. Şimdi e, gece yapayım ben bir. Şu an gece oldu değil mi? Oyuna yeni başlayan kişi ne yapıyor biliyor musunuz? Ben de yapardım bunu oyuna ilk başladığım sıralarda. Abi gece mi oluyor? Hemen bir kamp ateşi kurayım, bunun etrafında bekleyeyim sabaha kadar. Sabah olunca devam ederiz. Ne gerek var? İşte aksiyona gerek yok falan. Bu tarz düşünceler. Bu tamamen yanlış bir düşünce arkadaşlar. Yani tüm gece boyu bunun başında böyle boş boş bekliyorsunuz ve vakit kaybediyorsunuz. Sizin, ben size ne dedim? İlk günlerde olabildiğince hızlı bir şekilde haritayı açıp kaynak toplayacaksınız. E bunu da böyle geceleri böyle bekleyerek harita açamazsınız arkadaşlar. Hızlanmanız lazım. Ne yapacaksınız? Geceki bu vakti de değerlendireceksin. Ne yapacaksın? Abi eline meşaleyi alacaksın. Gezmeye devam edeceksin ya sınırlardan şöyle. Şu an sınırda mıyım bilmiyorum da işte şu sınırlardan şöyle deniz kenarlarından devam edeceksin. Haritayı açacaksın abi. Yani tutup da her gece kamp ateşi kurmana gerek yok. Meşaleyi kullanman gereken durumlarda kullan. Korkma yani, gece bir şey olmaz. Gece gezmeye devam et arkadaşlar.
Tamamdır. Hemen sabah yapalım diyecektim. Sabah oldu, güzel. Oyun bazen bize yardımcı oluyor. Şimdi üçüncü hatamıza geldik. Çanta yapmamak. Şimdi oyunun ilk safhalarında görmüş olduğunuz slotunuz bu şekilde. Ve oyunun ilk başlarına çok fazla kaynak toplayacağınız için bu slot size yetmeyebilir. E ne yapacaksınız? Hemen oyunun başlarında şöyle bilim makinesini yapacaksınız. Bak, bilim makinesi bir tane altın istiyor. dört tane odun ve dört tane taş istiyor. Artık bu malzemeleri hemen toparlarsınız zaten. Şöyle bir kaldırayım. Heh. Hemen kuracaksın. İkinci günde, üçüncü günde ama işte çok da geciktirme yani çanta işini. Sonra buradan geleceksin. Zaten bunu kurduğun zaman çantanın kilidi açılacak. Hayatta kal sekmesinden aşağılara inip buradan arkadaşlar gidemedik. Çantanı oluşturacaksın. Ve ekstradan sekiz slot daha kazanmış olacaksın. Eğer çantayı yapmazsan uzun bir süre, e, üzerinde bir süreden sonra çok fazla eşya olacak ve eşyaları atmak zorunda kalacaksın veya işte etraflarda eşyalarını bırakacaksın falan. Gerek yok. Çantanı yap abi, sekiz slotunu mis gibi kullan. Bu da önemli bir detaydı. Bunu atlamayın arkadaşlar. Bunu unutmayın. Ha, bilim makinesi boşa gidecek falan düşünmeyin. Gitsin abi, ne olacak yani, alt üstü bir bilim makinesi. Sonra yaparsın hani. Bu tarz şeyleri çok kafanızı takmayın. Çok dert değil yani. Şunu atalım şimdilik. Ekranda kalabalık yapmasın. Tamam. Şimdi dördüncü hatama bakıyorum. Ee, tarım demişim. Erken safhada tarım yapma çabası. Şimdi adam base'ini kuruyor. Tamam mı? Ondan sonra ben ne yapayım diye düşünüyor falan. Geliyor böyle. Burada hemen işte lan mouse da sol tıkı bir çalışıyor bir çalışmıyor. İşte bakıyor buradan, neydi lan o tarım şeyi. Dürüst olmam gerekirse ben oyunda hiç tarım yapmıyorum. Bilmem de yani nasıl yapılıyor. Bir de güncelleme falan da geldi. Rehber isteyen falan oldu tarım hakkında da bilmiyorum yani hiç. Yani adam mesela tarımı görüyor, tamam mı, videolardan. Hemen diyor ki işte ben işte bitki üreteyim, işte meyve üreteyim, base'de yemek yiyeyim işte falan filan. İşte buna vakit harcıyor, sürekli başında bekliyor falan. Gerek yok arkadaşlar. Size bir şey söyleyeyim mi? Yani tarım bence oyundaki en gerekli şeylerden bir tanesi. Ha, ne için gerekli? Eğer vejetaryen bir karakter oynuyorsan, örneğin Wurt gibi, onun dışında herhangi bir vejetaryen karakter yok diye biliyorum. Eğer Wurt oynuyorsan tamam, tarımını yapabilirsin ama yani Wurt dışında bir karakter oynuyorsan tarıma falan gerek yok ya. Hiç saçma yani bence. Ben hiç tarım yapmıyorum. Mis gibi de hayatta kalıyorum. Yani boşa vakit kaybı bence. Ha, oyunun iler-, ilerleyen safhalarında eğlenmek için yapabilirsin ama böyle yani ilk başlarda böyle tek odağın olmasın. Yani onun yerine şöyle yemişleri falan sök, evinin yakınına dik, o daha fazla katkı sağlar sana. İşte evinin yakınına bir örümcek yuvası getir falan. Onlar daha fazla katkı sağlar sana. Bunu da söyleyeyim. Ha, tarım işini biraz fazla abartıyorsun diye düşünebilirsiniz ama gerçekten oyuna yeni başlayan kişilerde şöyle bir şey var.
Yani tarımı çok önemli görüyorlar. Bu ben kendimden de örnek veriyorum. Kendimden de yola çıkarak yapıyorum oyuna. İlk başladığım zamanlardaki durumumu düşünerek de bu videoyu hazırlıyorum. Ben de öyleydim abi yani. Ulan tarım yaparız işte yiyecek, besin falan işte hani hayatta kalırız falan öyle düşünüyordum ama aslında o kadar da önemli bir şey değil. Yani bunu bilin. O kadar da şart bir şey değil yani. Şimdi beşinci maddemiz arkadaşlar solucan deliklerini kullanmamak. Şimdi adam bunu görüyor mesela, bundan çekiniyor, acaba nedir diye düşünüyor falan, bunu kullanmıyor. Aslında çok değerli şeylerdir arkadaşlar bunlar. Bunlardan korkmayın. Bakın şu anda buradayım. Bakalım beni nereye atacak. Görelim bakalım. Hani bu bazı solucan delikleri oluyor. Aşırı efsane şeyleri atıyor. Mesela bak. Bak ta buradan atladım. Ya abi mouse. Ha. Ta buradan atladım. Bak gördüm. Beni daha buraya attı bak. Gördün mü? Bu hatları bil. Bu işte solucan deliklerini kullan. Hangi solucan deliğinin nereye çıktığını unutabilirsin ama onun için bir mod kullanıyorum ben. Şu anda açık değil ama. Modun ismini şöyle yazayım ekrana. Wormhole Icons. Bu modu indirin abi. Bu modun olayı nedir biliyor musunuz? Mesela ben şimdi buradaki şeyden atladım ya, solucan deliğinden. Atladıktan sonra buna işaret koyuyor. Şöyle farklı bir renkle boyuyor. Sayı numaralandırıyor mesela. İşte bunu kırmızı renkle boyuyor. Üstüne bir yazıyor muydu hatırlamıyorum da. Sanırım yazıyordu. İşte ona bir işaret koyuyor. Sonra aynı işareti burada çıktığı şeyde de koyuyor. Yani siz hangi solucan deliğinin nereye çıktığını oradan görebiliyorsunuz. Yani ezberlemenize gerek yok. Çok da ekstrem bir şey değil yani. Mod kullanabilirsiniz bu konu hakkında. Ben kullanıyorum çünkü. Modun adını tekrardan söylüyorum. Wormhole Icons. Bence kullanın arkadaşlar. Şimdi altıncı ve bu da son hatamız olsun arkadaşlar. Duvar işi. Yani ne demek duvar işi? Şimdi adam mesela, adam diyorum sürekli ama inşallah şey yapmıyorsunuzdur. Belki kadınlar falan da vardır da. Bilmiyorum yani, artık alınmazsınız inşallah. Şimdi kişi diyelim. E, oyuna yeni başlayan kişi. Base'ini kurduktan sonra hemen bir duvar yapma, böyle hemen bir duvar işine girmeye çalışıyor. Kendini güvende hissetmiyor. İşte bir duvar yaparsa daha güvende hissediyor falan. Şurası benim base'im olsun. Hemen şöyle başlıyor taş kasmaya. İşte kastığı taşları böyle duvar yapıyor. Sürekli bunlarla uğraşıyor falan. Arkadaşlar duvarın size oyunda hiçbir katkısı olmaz. Bunu söyleyeyim. Ha, dekorasyon amaçlı yapabilirsiniz tabii ki, buna karışamam. Ama oyunun ilk safhalarında gidip de işte taş kasmaya çalış, böyle duvar yapmaya çalışmayın bence. Onun yerine gidin başka kaynaklar toplayın. Kendinizi güçlendirmeye çalışın. Ha, bu duvar işini ileride geliştikten sonra dekorasyon amaçlı, işte uğraşma, işte ne bileyim vakit geçirme amaçlı tabii ki yapabilirsiniz. Ama yani oyunun başlarına çok gerekli bir şey değil. Çünkü ben biliyorum, e, ben de oyuna ilk başladığım zamanlar duvar yapma sevdası bende de vardı. İşte taş yok mesela, elimde taş yok. Gidiyordum habire taş kasıyordum, onunla uğraşıyordum duvar yapacağım diye falan. Hani oyunun başlarına bence gerek yok arkadaşlar. Siz de bunlara girişmeyin.
Ve e, benim oynanış stilim hakkında da bilgi sahibi edinmek bilgi sahibi edinmek isterseniz de alaka. Bilgi sahibi olmak isterseniz de biliyorsunuz, belki de bilmiyorsunuzdur, kanalda e, Wigfrid oynanış serisi yayınlıyorum. Orada da benim oynanış stilimi e, benim oynayış stilimi görebilirsiniz. Oradan kendinize şeyler çıkartabilirsiniz. Orada da bazı şeyler anlatıyorum. Yine tam rehber niteliğinde bir seri değil ama yine de bazı şeyleri açıklamadan geçmiyorum arkadaşlar. Dipnotlar bırakıyorum oralara. Evet, video bu şekildeydi. Lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutma. Yani kaç aboneyiz lan şu an bakayım. sekiz yüz kırk iki sanırsam. sekiz yüz kırk iki aboneyiz. bine az kaldı. Şöyle bin yapalım. Ondan sonra işte gittiği kadar gider artık, bilmiyorum. Ama arkadaşlar dediğim gibi eğer videoları izliyorsan şöyle bir abone olursan, like da bırakırsan güzel olur. Kendine iyi bak dostum. Eğer e, bu, bu tarz videoları seviyorsanız devam ettirebiliriz. İkincisini yapabilirim. Ufak tefek işte düşünürüm, maddeler çıkartırım falan. Sonra onları size sunmaya devam ederim. Yani yorumlar kısmında yazın. Oradan konuşuruz arkadaşlar. Şimdilik bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.